Devlet Bahçeli sert cümlelerini sadece Doğu Akdeniz'deki gerilim üzerine kurmadı bugün. Türkiye'nin IMF'nin kapısını çalacağı iddiasını ortaya atan Ali Babacan'a da sert sözlerle yüklendi. Birazdan duyacaksınız o sözleri. Bahçeli İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e de eve dön çağrısı yapmıştı. Hatırlayacaksınız, o çağrıya olumsuz cevap veren Akşener diyalog kapılarını da artık tamamen kapattı. Bugün de Deva Partisi'nin kapısını çaldı.
İşte kapı ağzına kadar açık.
Eve dön çağrısına nasıl bakıyorsunuz?
Burada olmaya devam edeceğim.
İnşallah başkanım, inşallah.
İyileştirilmiş, güçlendirilmiş bir parlamenter sisteme geçiş yapalım.
İYİ Parti lideri Meral Akşener, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin eve dön çağrısına kapıyı kapattı, karşı teklif olarak da parlamenter sisteme dönülsün dedi. MHP lideri de yazılı bir açıklamayla Akşener'in teklifini reddetti. Geleceğin temeli Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle atılmıştır. Güçlendirilmiş parlamenter sistem özlemleri boşuna bir taleptir dedi. Ali Babacan'a yeni partisi nedeniyle hayırlı olsun ziyaretine giden İYİ Parti liderinin Bahçeli'ye yanıtı gecikmedi.
Biz hiçbir siyasi partinin genel başkanına bugüne kadar ita amirliği yapmadık, parmakta sallamadık. Dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin Türkiye'ye dair görüşleri elbette o görüşleri anlatma hakkına sahiptir. Biz de bu hakka saygı duyuyoruz. Dolayısıyla benim bu konuda söyleyecek bir sözüm yok.
Babacan, Türkiye'nin IMF'nin kapısını çalacağını iddia etmişti. MHP lideri işte bu sözleri nedeniyle Babacan'ı da eleştirdi. Ekonomide felaket tellallığı yapması, küresel tefecilerin, IMF'ci bir kafanın, teslimiyetçi bir zihniyetin sipariş eleştirileridir dedi.
Ali Babacan'ın burada söz söyleme hakkı yoktur. Çok uzun yıllar Türkiye'de ekonomiyi yönetmişlerdir.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.